Göz yapısına benziyor. Böyle büyük bir göze sahip olan bir hayvan büyük bir vücuda sahiptir. Böylelikle bu patates böceği, bu da çok zararlı.
Yakaladınız onu.
Çok fazla para vermemize sebep oluyor.
Şu ne böceği?
Bu dana burnu.
Hı.
Bu toprak altında yaşıyor. Bunu toprak üzerinde göremezsiniz. Bu da zararlı bir böcek.
Nasıl buldunuz hocam? Korkuyorum.
Bunu e, tuzak yöntemiyle orada yakalandığı zaman bir daha çıkamıyor. Bu bildiğimiz eşek arısı.
Hocam bir şey söyleyeyim. Onu nasıl yakaladınız?
Bu bombus. Ee, bizim bir atrabımız var. Bu türden yaklaşık bin tanesi, bin beş yüz tanesi bir ineğe saldırıp o inekteki kanın hepsini emebiliyorlar.
Bu ne?
Elini çekebilir misin?
Evet, yapma. Hocam çok büyük.
Bu ne hocam?
Ne?
Gözlerini, gözlerini görebileceğimiz bir hayvan olan.
Bu ne?
O bir yabani arı türü.
Hocam şuna bir bakalım.
Bakın burada gözlerini görebilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Bileşik gözler.
Göremedim. Değil mi? Bakın.
Aslında ondaki o göz...
En değişik. Bunun gözü olan.
Tamam mı?
Gözü var. En değişiği bu.
Hangisi? Buna mı?
En değişik olan bu.
Ya o arı ya çok öldü.
Bundaki gözlere bakın.
Kafası kırmızı. Hocam kafası kırmızı.
Eline almak isteyen var mı?
Ben.
Hayır.
Hayır. Asla. Hocam bana verir misiniz?
Geliyor geliyor.
Geliyorum diyor. Uy. Bu da onun kurdunun kuzeni. Ya ağlıyordum. Şu tırtıla benziyor mu?
Onları da göstereceğim.
Hocam bu öldü galiba.
Ay,
Ayakları tırtıl. Oynamıyor.
Bu öldü galiba.
Şuna bir bak. Ha işte oldu bu.
Şöyle mesela bacağını şuraya yedirelim, tamam mı? Böyle.
Hocam şöyle. Yere orayı yapar mı?
Şuraya da şunu koyalım.
Ya da kalkalım.
Hani sünger, sünger diyoruz ya, doğru mu? Nereden yap? Ağzını yap sonra.
Ha işte düzleştiriyorum şu an.
Tamam, çok güzel oldu.
Ha işte düz.